İnsanların çalışma saatleri, çalışma koşulları ağır olduğu için yani düşmesinden memnun oluruz.
Tabii ki düşmesi gerekiyor.
Ömrün yarısı çalışarak geçiyor.
Türk İş Kanunu sil baştan değişiyor, mesai saati düşüyor. Türkiye Gazetesi'nden Emrah Özcan'ın haberine göre otuz milyon aşkın çalışanı doğrudan ilgilendiren kanunda yapılacak değişiklikle ücretlerden çalışma saatlerine, yıllık ve haftalık tatilden esnek çalışmaya kadar birçok konuda düzenlemeler yapılacak.
otuz milyonu aşkın çalışanı ilgilendiren Türk İş Kanunu'nda değişikliğe gidiliyor. kırk beş saat olan çalışma süresinin kırk saate indirilmesi gündemde. Öte yandan mesai saatlerinin ücretlendirmelerine ilişkin katsayılarda da düzenleme yapılacak.
Çalışma saatlerine yeni düzenleme getirilecek. Bazı sektörlerde haftalık kırk beş olan çalışma süresi kırk saate indirilecek. Bazı meslek gruplarındaki kırk sekiz saatlik çalışma saatleri de azaltılacak.
Trafik var, evlerine gidemiyorlar, dinlenmeleri yok. Karanlıkta insanlar yola çıkıyor. Dinlenmeye zamanı kalmıyor. Çoluğuyla çocuğuyla ilgilenmeye zamanı kalmıyor.
Az zamanda çok şey yapabilirlerse, çok iş yapabilirlerse iyi bir şey.
kırk saat de çok.
Daha az olsa daha iyi olmaz mı yani? Ömrün yarısı çalışarak geçiyor.
beş saatte çok önemli yaşam kalitesinin artması açısından.
kırk beş saat çok fazla bir saat yani. İnsan vücudu kaldıramayabilir bunu. Kesinlikle bunun devamı olsun. Çok erken saatlerde başlıyor. Güneş doğmadan başlıyor mesailer.
Yeni kanunla birlikte dağınık mevzuatta toplanacak. Fazla çalışma ücretlerine ilişkin katsayının bir yerde yüzde elli, bir başka yerde yüzde yirmi beş olması gibi dağınıklıklar giderilecek.
Yani mesaide alınan ücret tabii ki önemli. Çünkü orada insanlar fazladan çalışıyorlar.
Fiyat oranı aynı olması lazım. Mesaiye kalıyorsa eğer vatandaşımız aynı düzeyde iş yapıyor. Benim az da senin çok olmasın yani.
Normal Avrupa'da iki kat olması lazım. Mesai ücretlerinin artması lazım.
Mesai her yönden iyidir. İş bittikten sonra, beşten sonra, mesai bittikten sonra iki saat daha fazla mesai yapmayı isterim. O benim avantajıma yani.
Düzenlemeler çalışan merkezli olacak. Bu sayede dolaylı olarak da işletmelerin güçlenip gelişmesi hedefleniyor. Size ne güçlü hissettirir sorusuna ise çalışanlar bakın ne yanıt veriyor.
Çalıştığın emeğin karşılığını verirsen daha güçlü hisseder kendisini. Muhakkak tatilde olacak, izinde olacak.
Emeğinin karşılığını alabiliyorsa daha güzel hisseder tabii.
Mesela sigortamın düzenli olarak yatırılmasını isterim. Tatilim olması lazım mesela.
Güvenlik önemli.